Merhaba, 10. testin çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu çözüm videosunda kullandığım etkileşimli içeriği ve maddenin hal değişimleriyle ilgili sizler için hazırladığım tüm dijital içeriklere açıklamalar kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Hemen sorularımıza geçelim. Aşağıda verilen maddelerden hangisinin sahip olduğu hal doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi su buharı, bak buhar diyor, bu gaz haldedir. Katı demiş, gitti. Zeytinyağı, evet, şekilde gördüğünüz gibi sıvı halde, doğru cevabı bulduk, kalsın kenarda. Kase katı bir maddedir ama gaz demiş, götürdüm. Su damlası sıvı haldedir ama o gaz demiş, götürdüm. Cevaptan da emin oldum, B şıkkı. Yukarıda verilen olaylardan kaç tanesi ısı vererek gerçekleşir diye bana soruyor. Yani ortama, dışarıya ısı verecek madde. Buzun erimesi. Bakın buz katı halde. Eriyebilmesi için dışarıdan ısı alması gerekiyor. Bu gitti. Kalemi açayım. Bu gitti. Kırağı oluşumu. Şimdi yeryüzüne yakın yerlerde bulunan su buharı dış ortama ısı vererek yoğuşur. Yani sıvı hale geçer. Bakın burada gazdan sıvı hale geçişte biz çevreye, yani dışarıya ısı veriyoruz. O zaman bunu aldım. Bu bir. Yıkanan ellerin kuruması. Şimdi ellerinde su damlacıkları var senin. Bu su damlacıkları elinden ısı alarak buharlaşıyor ve kuruyor. Dolayısıyla bak bu da ısı alarak. Isı vererek değil. Götürdüm bunu da. Buzluğa konulan et suyunun donması. Şimdi buzluğa konulan et suyu sıvı halden katı hale geçecek. Sıvı halden katı hale geçerken dışarıya ısı verir. O zaman bunu da aldım ben. Burada iki tanesinde dışarıya, yani çevreye ısı veriyor madde. Aşağıda hal değişim şemasının bazı kısımları numaralandırılarak bize verilmiş. Şemanın doğru olabilmesi için numaralı yerlere hangi kavramlar yazılmalıdır diye bana soruyor. Şimdi katı, sıvı, gaz. Maddenin hallerini bana vermiş. Katıdan sıvıya erime, sıvıdan katıya geçiş donma. O zaman birincisinin donma olması lazım. Şunları eledim. Devam ediyorum. Sıvıdan gaza geçişi bana vermemiş. Sıvıdan gaza geçiş buharlaşma. Cevap çıktı ama emin olayım bir. Hemen 3'e bakıyorum. Katıdan sıvıya geçmeden direkt gaz hale geçme. Yani naftalinin süblimleşmesi. Bakın burada naftalin katı haldedir ve bir anda dolaba koyuyorsun, bir bakıyorsun ortada naftalin yok, gaz hale geçiyor. Bu olaya da biz süblimleşme adını veriyoruz. Cevabımız C şıkkı. Yazın dondurma yerken dondurmanın külahının kenarlarından aktığını görürüz. Bu durumda dondurma hangi hal değişimini gerçekleştirmektedir diye bana soruyor. Şimdi yazın dondurma yerken dondurmam eridi diyorsun zaten. Bakın burada gerçekleşen olay erime.
Aşağıda buzun suya dönüştüğü bir olay bize gösterilmiş. Buna göre bu olayla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin yanlış olduğu bana soruluyor. Hemen bakalım, buradan buzun suya geçebilmesi için, yani buz halden, katı halden sıvı hale geçebilmesi için buradan dışarıdan ısı alması gerekiyor. Hemen şıklarımıza bir bakalım. Buz çevresine ısı vermiştir. Hayır, çevresinden ısı almıştır. A şıkkından cevabı bulduk ama emin olmak için diğer şıklara hemen bakıyorum. Erime olayı meydana gelmiştir. Evet, buz eriyip su haline dönüştü. Hal değişim olayı gerçekleşmiş. Doğru. Katı halden sıvı hale geçiyoruz. Olayda katıdan sıvıya geçiş var demiş. Doğru. Aşağıda verilenlerden hangisi buharlaşma olayına örnek değildir diye bana soruyor. Göllerde yaz mevsiminde suyun azalması. Gölde bulunan o suyun sıcaklıkla birlikte ortamdan ısı almasıyla ne yapıyor? Sıvıdan gaz hale geçiyor. Yani burada bir buharlaşma var. Bunu attım. Tik koymayayım, karışmasın. Duştan çıktığımızda bir süre sonra saçlarımızın kuruması. Saçların şimdi ıslak. Buradaki ıslak olan bu saçlar çevreden ısı alıyor ve buharlaşıyor. Saçın da bir süre sonra kuruyor. Bak burada da buharlaşma var. Gitti. Buzdolabından çıkarılan su dolu şişenin dışının buğulanması. Ha bak burada olay farklı. Buzdolabından şişeyi çıkarttın. Şişe soğuk. Sıcak bir ortama koyuyorsun. Ortama göre daha soğuk olduğu için bu madde ortamda bulunan su buharı bu soğuk şişenin yüzeyine çarptığında oraya ısı verecek. Isı verdiği için burada o ortamdaki su buharı yoğuşacak. Yani burada buharlaşma değil, yoğuşma var. Bulduk, cevabı kalsın. Yıkanan çamaşırları balkona serdiğimizde bir süre sonra kuruması. Balkondaki çamaşırların üstünde bulunan su ortamdan ısı alıp buharlaşıyor ve çamaşırın kuruyor. Bak burada da buharlaşma var. Gitti. Aşağıda hal değişim tablosu numaralandırılarak gösterilmiş. Buna göre duş alırken aynanın buğulanması kaç numaralı hal değişimine örnektir diyor. Şimdi duş aldığında ortam sıcak, yani o ortamda banyonun içerisinde su buharı var. Ayna soğuk, soğuk olan yüzeye sıcak olan bu su buharı gelip çarptığında soğuk olan yere ısı verir. Isı verdiği için gaz halden sıvı hale geçer. Yani yoğuşur. O zaman gazdan sıvıya geçiş 4 numara. Aşağıdakilerden hangisi maddenin katı haline örnek verilebilir diye bana sormuş. Bak meyve suyu sıvı hal götür. Bulutlar havadaki su buharı gaz hal götür. Masa evet katı bir haldir. Bulduk cevabımızı, kalsın kenarda. Su buharı bakın buhar diyor, gaz halde gitti.
Yukarıdaki ifadelerin eşleştiği hal değişimleri yönünde ilerlendiğinde hangi çıkışa ulaşılır diye bana sormuş. Sıvı haldeki bir maddenin ısı alarak gaz hale geçmesi. Bu buharlaşma olayıdır. Geldim buraya. Kışın arabaların camlarının buğulanması diyor. Şimdi arabanın içerisindesin sen. Arabanın içerisi sıcak. Dış ortam soğuk. İçerideki su buharı o soğuk cama çarptığında ısı verir. Isı vererek yoğuşur. O zaman burada da yoğuşma var. Gazdan sıvıya geçiş. O zaman hangi çıkışa çıktık biz? 2. Aşağıda bazı dolu olayları bize göstermiş. Hangileri suyun katı haline örnektir diyor. Yağmur sıvı, götür. Kar evet katı bir hal, bunu aldım. Dolu katı bir hal, bunu aldım. Kırağı dediğimiz havadaki su buharının aniden donması. Bu da katı hal. Çünkü çıktığında çimlerin üstüne bastığında çatır çutur sesler geliyor. Evet, o zaman 2, 3 ve 4. Bir hariç hepsi. Bir öğrenci dolaptan çıkardığı cam şişe üzerinde buğulanma olduğunu ve bir süre bekledikten sonra bu buğulanmanın kaybolduğunu fark etmiş. Öğrencinin gözlemiş olduğu bu durumlarda sırası ile hangi hal değişimleri meydana gelmiştir diye bana soruyor. Şimdi ne yapmış öncelikle? Bu dolaptan çıkarttığı bir cam şişenin etrafı buğulanıyormuş. Demek ki burada dolaptan çıkarttığı da buzdolabı büyük ihtimalle. Çünkü soğuk bir şişe ortamdaki su buharı şişeye göre daha sıcak olduğu için ne yapacak bu şişeye? Isı verecek. Isı verdiği için su buharı yoğuşacak. O zaman ilk başta bir yoğuşma var. Götür, götür, iki şık kaldı. Sonra diyor ki bir süre sonra kaybolduğunu fark etmiş. Yani tekrar o buğulanma, tekrar o su gitmiş. O zaman ortamdan ısı alıp ne yapıyor bu sefer? O sular buharlaşıyor. O zaman ikinci durumda buharlaşma. Zaten sıvı bir madde tekrar eriyemez. Gitti. Cevabımız D şıkkı. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.